Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Bugün size Intel'in dünyanın en hızlı işlemcisi olarak nitelendirdiği on ikinci nesil yeni işlemcisi i dokuz on iki bin dokuz yüz K S ya da K S size kalmış. Nasıl telaffuz ederseniz bu yeni işlemciden bahsedeceğim. Bu yeni C P U Intel Thermal Velocity Bus özelliğiyle birlikte beş nokta beş gigahertz'e kadar daha yüksek çekirdekli turbo frekanslarına izin verecek olan ve oyun severler için gelişmiş oyun performansları sunan Intel Adaptive Bus teknolojisine sahip. Az önce söylediğim araya kaynaması, burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Çekirdeklerin saat hızlarında önemli bir artış söz konusu ki bunu asla göz ardı etmemek gerekir. Intel'in dünyanın en hızlı işlemcisi demesinin sebebi de bu aslında. Öyle ki Intel i dokuz on iki bin dokuz yüz K S iki çekirdekte dahi beş nokta beş gigahertz hızlarına ulaşabiliyor ki bu doğruysa bu işlemci gerçekten bir performans canavarı. Buna ek olarak bu yeni işlemci sekiz P yani performans, sekiz E yani verimlilik olmak üzere toplam on altı çekirdek, yirmi dört iş parçacığı ve yüz elli watt işlemci ter gücü, otuz megabayt Intel Smart Cache ve P C I E Gen beş nokta sıfır ve dört nokta sıfır desteği sunuyor. Buna ek olarak D D R dört bin sekiz yüz M T ve D D R dört üç bin iki yüz M T desteğine sahip. Ayrıca bildiğiniz üzere Intel'in bundan önceki işlemcisi i dokuz on iki bin dokuz yüz K beş nokta iki gigahertz hızlarına çıkabiliyordu. Bu iki işlemci arasında üç yüz megahertz'lik bir fark var ki K S varyantı tüm çekirdekler beş nokta iki gigahertz frekans hızlarına çıkabilecek. Çıkmasına da piyasaya ne kadara çıkacak? Eminim aklınızdaki soru bu. Gelelim bu işlemcinin fiyatına. Şu an net olmamakla birlikte yedi yüz doksan dokuz dolardan başlayan fiyatlarla piyasaya sürüleceği, ancak bazı iddialara göre de yedi yüz otuz dokuz dolar bandında olacağı bildiriliyor. Tabi Türkiye'deki ekonomik şartlar da göz önünde bulundurursa bu rakam bizim için çok daha yukarıda olacak. Birkaç gün içinde de Türkiye'de ne kadar satılacağını göreceğiz hep birlikte. Birkaç gün içinde dedim çünkü Intel'in resmi Twitter hesabından yapmış olduğu duyuruda bu işlemci beş Nisan'da piyasaya sunulacak. Bu yeni nesil işlemcinin hem kutulu versiyonunun hem de hazır sistemler içinde yer alarak satılacağı belirtilmekte. Benim size tavsiyem almak için acele etmeyin. Son kullanıcı deneyimlerini ve performans testlerini bekleyin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.